Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Tüm L G S öğrencilerime selam olsun hocam. Bomba gibi gidiyoruz, yazım kurallarındayız. Yazım kuralları ile ilgili ne kadar taktik varsa hepsini aktaracağım arkadaşlar sizlere ve hepsi daha önce hiç duymadığınız çok orijinal taktikler biliyorsunuz. Öyle olmaya da devam edecek. Bugün yine çok iyi bir taktikle karşınızdayım. Yani en az elli altmış tane kelimeyi tek bir taktikle çat bitireceğiz. O elli altmış kelimeyi ard arda sorduğumda dahi hiç hata yapmayacaksınız. E o zaman bu taktik gelsin, sonra devam edelim. Her gün video atmaya inşallah devam. Gün arası vermeden arkadaşlar, sınav anına kadar bir gün bile dinlenmeden video atmaya devam edeceğiz. Yazım kuralları bitsin. Aralara paragraflar da sıkıştıracağız. İçiniz çok rahat olsun. Büyük sürprizlerimiz var. E o zaman haydi gelelim yazım kurallarında yine çılgın bir taktiğe. Devam. Oba, bu ne hocam? Sıfat fiil ekleri anası mezar dikecekmiş. İlk sözcükte ise ayrı, ikinci sözcükte ise bitişik arkadaşlar. Nasıl yani hocam? İlk sözcükte ise ayrı. İki... Bir bakalım mı? Hadi bir bakalım. Hadi gelin bir bakalım arkadaşlar. Şimdi nedir mesela? Güler yüz. Hemen yazıyorum. Güler yüz. Nasıl yüz? Güler yüz. Bakın ilk sözcükte olduğu için ben bu kelimeyi ne yaptım? Ayrı yazdım hocam. Var mı problem? Yok. Mesela yazar kasa. Aman dikkat, uyuyorsunuz yalnız, böyle olmaz. Haydi arkadaşlar bir canlanalım, bir uyanalım. Yazar kasa. Bakın R R ilk sözcükte yine bir sıfat fiil eki. Kesinlikle ayrı yazıyoruz. Mesela can kurtaran, can kurtaran, an en sıfat fiil eki ikinci sözcükte bitişik yazıyoruz. Mesela çok gün görmüş biri deriz ya, görmüş geçirmiş anlamlarında. Gün görmüş, mışmış sıfat fiil eki ikinci sözcükte bitişik yazıyoruz. Ya da dalga kıran arkadaşlar, dalga kıran değil mi? Aman dikkat. Böyle denizdeki kenarlarda olur ya dalga kıran, eyvallah. İşte ondan bahsediyoruz. Dalga kıran an en ikinci kelimede tabii ki ama tabii ki bitişik hocam, o kadar değil. Mesela hacı yatmaz. Aman hocam aman. Hacı yatmaz sıfat fiil eki ikinci kelimede yine bitişik yazıyoruz. Gök delen, aman dikkat, ikinci kelimede yine bitişik yazıyoruz. Mesela çalar saat ilk kelimede ne yapıyoruz? Ayrı yazıyoruz, aman dikkat. Çok çok önemli örnekler. Mesela yel kesen, aman nasıl dalga kıran varsa yel kesen de var hocam. Eyvallah, kesinlikle an en sıfat fiil eki ikinci sözcükte onu bitişik yazıyoruz. Mesela bakar kör. Aman dikkat, bakar kör. E burada R R ilk sözcükte hiç sıkıntı yok. Ya da çıkmaz sokak arkadaşlar, aman dikkat, maz mez İlk sözcükte kesinlikle ayrı yazıyoruz. Bu kelimeleri bir not edelim. Ben sayfayı temizleyeyim, tam gaz devam edelim. E devam ediyoruz hocam. Ne yaptık? Sıfat fiil ekleri üzerinden gidiyoruz. Mesela akım toplar. Haydi yeni kelimelerle karşınızdayız. Tertemiz yaptık ekranımızı. R R. İkinci kelimede yine bitişik yazıyoruz. E bunun dışında hocam mesela var yemez. Çok iyi bir kelime arkadaşlar, var yemez. Sorulma ihtimali çok yüksek. Günlük hayatta kullanımda harika da bir görüntüsü var. Bitişik yazılıyor, aman dikkat. Ya da çok bilmiş mesela, değil mi? İkinci sözcükte yine ne yapıyoruz? Bitişik yazıyoruz. Lütfen cebinizde kalsın. Bunun dışında hocam İşte konar göçer gibi, okur yazar gibi kelimeler de var. Orada geniş zaman eki var. Sıfat fiil eki değil onlar. Aman dikkat. Onlar geniş zaman eki. O yüzden onları kabul etmeyeceğiz. Lütfen cebinizde kalsın. E kardeşim Kadir Bilmez var değil mi? Kadir Bilmez bir kişiydi diyor. Eyvallah. Kadir Bilmez ya da değer bilmez aman. Ya da değer bilir olarak alalım. Haydi bir de onu alalım. Değer bilir ya da karınca ezmez arkadaşlar. Aman dikkat. Karınca ezmez bitişik hatta. Karınca incitmez bile var. Karınca incitmez. Bunu bile tamamıyla bitişik yazıyoruz. Lütfen bu taktiği unutmayın. Dağlara taşlara her yere yazın hocam bunları. Her tarafta dursun, bir köşede beklesin. Çok önemli taktiklerle yine böyle kısa kısa nokta atış videolarıyla karşınızda olmaya devam edeceğim arkadaşlar. Yarın yine inanılmaz bir taktikle karşınızda olacağım. Bayağı bir taktik var. Bayağı bir kısa yol var. Zaten bu şu on on iki taktiği versem yazım kurallarında yapamayacağınız kelime kalmayacak. Ama ona rağmen ben yine de bütün kuralları tekrar tekrar hatırlatacağım arkadaşlar sizlere. İçiniz çok rahat olsun. Şu taktikleri bir halledelim iyice. İyice hakkını verelim hocam. Bu çok iyi bir kuraldı. Lütfen unutmayın. Haydi. Ya bir tane aklıma kelime geldi ya. Dur vallahi bunu söylemezsem olmaz hocam. Çakar almaz diye bir kelime var arkadaşlar. Çok iyi bu. Çakar almaz bitişik yazılıyor. Çakar almaz eskimiş demek. İşte elinde çakar almaz bir e, çakmak vardı mesela. Eskimiş, kullanılmaz anlamında bir kelime. Ya içime doğdu, bir aklıma geldi, bilmiyorum. Bilmiyorum. Türk Dil Kurumu sitesinde bu uyarı olarak verilmiş, ayrı bir cümle olarak verilmiş çakar almaz ifadesi bitişik yazılıyor. Cepte kalsın hocam. Haydi. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlara isteklerinizi yazın. Biliyorsunuz Türkçe kanalından belki hatırlayacaksınız. Yorumlara yazdığınız her şeyi videoya çeviriyorum arkadaşlar. Video isteklerinizi yazmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.